Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde Puppet Warp uygulaması göreceğiz. Bunun için bir tane resim açıyoruz. Resimimizde alacağımız objenin sadece kendisi olacak şekilde güzel bir temizlik yapıyoruz. Mesela ağaç olabilir vesaire. Ben burada fil seçiyorum örnek, en basit örnek olsun diye. Ve kenarlarını temizliyorum. Tek başına bir layer olacak. Burada Magic Eraser'ı kullanıyorum ve kenarları sildim. Gördük mü? Sadece Magic Eraser'ı kullandım, burayı sildik. Şimdi bu resmimiz dursun. Bir tane resmimiz daha getiriyoruz. Üstüne getirelim. Mesela şöyle bir manzara nereye getirelim mesela? Bir manzaranın üstüne koyalım ki farkı göreceksin.
Şeyi alalım mı hocam? O sahil ağaçlı.
Ya tamamen tercih sizin arkadaşlar. İstediğiniz resmi alabilirsiniz. Tabii işte bu durumda da resim bulunmaz.
Şu hocam. Denizli o zaman.
Çöl mü var?
Şu hocam olur mu?
Evet. Şu tamam. Evet, uyar. Şöyle bir resim aldık. Şimdi yapmamız gereken uygulamayı şöyle kenara sürüklüyorum bakın. Fili alıyorum. Sürükleme aracımda getirip üstüne bırakıyorum. Gördüğünüz gibi resim oldukça büyük, doğru mu? Bunu ne yapıyoruz? Diyoruz ki ne yapacağız bu resmi küçültmek için arkadaşlar? Ctrl T yapıp bakın Ctrl T yapıyorum.
Biraz da küçültelim şeyi.
Ctrl 0'a basarak da ekranımı küçültüyorum. Şöyle bir fili küçülttüm. Evet. Gördük mü? Tekrar Ctrl 0'a bastım. Biraz daha küçültüyorum. Filmi şöyle iyi mi?
Biraz şişman.
Enter'a bastım. Ya o benim için çok önemli değil. Oldu mu? Şişmanlığını sen ayarla çocuğum. Şimdi resimde işimiz bitti. Hangi layerdeyim şu an bakın. Yani film olduğu layerdeyim. Bu durumdayken Edit'tan Puppet Warp seçiyorum. Gördük mü arkadaşlar? Lütfen dinleyiniz. Sakin olunuz. İşaretliyorum noktacıklarımı. Bakın noktacıklarımı işaretliyorum. Ve çeviriyorum böyle. Şöyle tutun burada. İstersen şöyle tutun. Biraz da döndü, evet. Şöyle isterseniz fili şöyle bir çevirin. Evet. Göstereceğim arkadaşlar. Sabırla dinleyin. Oldu mu? Evet.
Hayvan şaha kalktı.
Fil koşuyor anlamda. Oldu mu arkadaşlar?
Kurbanlık yatırır gibi oldu.
Evet. Şöyle yatırdık. Şunu da yatırdık. Şöyle. Tam da koşacağız da bakın çapraz. Oldu mu?
Canım onu da sen becer, tamam mı çocuğum? Oldu mu? Evet. Okey mi arkadaşlar? Hocam bu resmimiz tamam. Başka bir resimle ilgili uğraşalım. Şimdi mesela bunu layer'ı kaldırıyorum. Buraya bir ağaç resmi yapıştıralım. Şu layer'ı siliyorum. Bu resmimiz dursun. Onun için bir resim hazırlamıştım ben bildiğim kadarıyla. Şöyle tabiatta bir resmimiz vardı. Resmimiz nerede? Yok yok, uzanan bir ağacım vardı. Onun için tam bunun için hazırlamış olduğum bir resim vardı. Mesela şu ağaç olabilir mi? Ağaç olabilir. Şu olmasa palm tree var. Onu alalım. Unutmayın. İkinci bir resim daha vardı. Böyle şey vardı. Deniz kenarında bir ağaç. Nereye gitmiş?
Şurada hocam hemen.
Şu mu? Evet, bu olabilir. Bu da olabilir.
Aşağıda bir tane daha var.
Güzel. Bunu da yapalım. Hadi bunu yapalım. Açtık. Bu biraz uzun sürüyor. Yani uzun sürecek. Şöyle seçme biraz yaklaşık seçeneği kullanalım da.
Magnetik de olabilir.
Magnetic Lasso tool'u kullanıyorum. Biraz yaklaşıyorum şöyle.
Oo, çok uzun iş.
Evet. Tabi zahmetli iş tabi canım. Şöyle seçiyorsunuz. Yani temiz seçerseniz temiz bir şey olur arkadaşlar. Tamam mı? Oo. Teşekkür ederim. Olmadı. Şöyle yapalım. Biraz uzaktan seçeyim. Ondan sonra şeyden çıkarırız. Şunu seçelim tek başına.
Kabaca seçiverelim.
Kaba seçeyim.
Biliyorum.
Yani çok güzel bir özellik. Özellikle nesne hareketlerinde çok rahat kullanabileceğiniz bir özellik. Yeter. Bunu seçtim. Kenarını silmek için ne yapmam lazım? Select, Inverse diyorum ve Delete'ye basıyorum. Yalnız burada ne hatam var? Kilit kaldıralım. Layer'e döndürdüm. Deselect ve özür. Önce buraya seçtim tabii. Şimdi önce şey yaptık. Şimdi buraya seçtik mi? Siz ağacı güzel temizleyin arkadaşlar. Bu kadar yeterli mi? Seçtim. Artık şunu şöyle alıyorum. Taşımak için en güzel hareket bu. Sonra sürükleme aracımı alıyorum ve üstüne bırakıyorum şöyle. Hata ne?
Büyük.
Resmimiz büyük. Resmimi nasıl küçültürüm?
Kontrol. Biraz glow versek kurtarırız.
Ya otur uğraş. O benim problemim değil. Ben sadece ağacı yukarı kaldıracağım. Tamam mı arkadaşlar? Fil yoktu. Fil şeye kaçtı arkadaşım. Artık bura bana uygun değil dedi gitti. Oldu mu? Tamam. İşim bitti buradan. Geliyorum. Ne yapacağım arkadaşlar buradan?
Purple.
Tıklıyorum buraya. Bakın buraya bakın şöyle. Oldu mu?
Oldu hocam.
Ağaç dikti mi? Enter'a bastık. Ağacımız yukarıda artık. Gördünüz mü? Oldu mu benim? Yani hocam ben ağacı sadece şöyle bükecektim derseniz. Bakın o da güzel. Babet var. İşte şunu tıklayın. Şurada ağacı mesela eğilsin şöyle.
Şöyle olur mu? Olur mu arkadaşlar? Yani Puppet Warp istediğimiz noktadan eğip yamultabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde resmimizi istediğimiz görselliğe kazandırabiliyoruz. Bu özellikle arka plan resimleri yaparken güzel olur. Web sayfamızda güzel olur. Oldu mu arkadaşlar?